Üstün gel, ben uyuyorum abi. İrem gelince kaldır beni.
Abi İrem Hanım geldi.
Ne?
Geldi abi.
Ay benim arkadaşım. Benim arkadaşım talk show yapıyor. Benim arkadaşım talk show yapıyor.
Kışan geldi. Oo.
Aa, hayırlı olsun.
İyi ki geldin.
Ay kurban olurum ya. Çok sevindim ya.
Vay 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 vay.
Ay çok sevindim senin adına ya.
Ya var ya sorma kızım, acayip heyecanlıyım ve ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Ay. Ya çok güzel. Ya manyak mısın? Hep beraber böyle gireriz, hallederiz, hallederiz ya. Çok güzel olacak senin için. Ben çok mutluyum.
Ya hadi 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 inşallah, çok heyecanlıyım.
Ay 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 ay.
Bir de şimdi sana ben şimdi bu şovda...
Ya bak işte ben acayip hazırlandım. Ben senden heyecanlıyım. Bak ben bütün böyle şovu kafamda çözdüm. Şimdi insanlar bizi ekranda başka bir şey oynuyoruz. Dışarıda mesela İrem. Ya insanlar diyor benim böyle bir insan olduğumu bilsinler istiyorum.
Aynen.
Ya ben böyle kıpır kıpır cıvır cıvır bir insanım. Böyle kasvet ne bileyim susar konuşmaz kaprisi yok öyle bir şey. Ben baya yani senin kız kardeşin, kuzenin, yeğenin neyse.
Aynen.
Böyle ben orada insanlar hatta böyle seyirci falan olacak değil mi? Seyircili olsun ne olur.
Kızım seyircisiz talk show.
Olacak seyirci. Seyirci var mı? Var mı seyirci?
Seyircisiz talk show olur mu?
Ay çok mutlu oldum. O seyircileri böyle öperim tek tek onları ben. Hatta birkaç tanesi bende kalsın o akşam. Uzakta oturanlar falan varsa manyak mısın o insanlar nasıl dönecek buradan?
Aynen.
Ay çok güzel olacak. Ne yiyecek ne içecekler? Ben aç gelirim aç dönerim. Yemin ediyorum size hiçbir şey aramam. Kaçta dersen gelirim, kaçta çık dersen çıkarım. Ne istersen yaparım. İstediğin her şeyi sorabilirsin bana.
İremcim.
Ben bir dakika ben sana şimdi kafamda bütün şov kafamda benim. Tamam ben hazırlandım. Çok heyecanlandım. Ya çok mutluyum senin adına. Bak şimdi ben 5 tane şarkı söyleyeceğim şarkı.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Bak 5 tane şarkı söyleyeceğim sana özel. Yemin ediyorum bak bir tane Kibariye'den söyleyeceğim. Şok. Ay, ya manyak bir parça ama ezberlemedim daha. Bir tane Yıldız Tilbe'den patlatacağım. Acayip güzel olacak en son albümünden. Bir dinle. Dinle. Ölürsün. Bir tane de şey yapacağım. Beatles cover'ı. O çok sürpriz olacak. Millet Beatles cover yapacağım, millet bayılacak, millet şok olacak böyle ben.
Beatles cover'ı.
Ona bir tane de çocuk şarkısı söylemeyi düşünüyorum. Çünkü çocuk kitleyi de almak lazım. Şimdi çocuklar da izleyecek senin programını.
Ve doğru. Doğru.
Sadece Totali, abi, herkesi alman lazım. Ondan ben böyle bir tane çok tatlı bir çocuk şarkısı var. Onu ezberleyeceğim. Belki bana eşlik edersin ama etmeyebilirsin. Hiç önemli değil.
Ederim.
Bak ben şarkıları söyleyeceğim. Çok güzel olacak. Ondan sonra dur ben ne yapmıştım? Kek getireyim mi? Kısır yapayım mı sana? Bak benim mercimek köftemi yemen lazım. Ben hazırlıklı ben getireceğim. Bütün her şeyi sunacağım. Onları da yer içer sor. Her şeyi sorabilirsin bana. Benim öyle sınırlarım falan yok. Şunu sorma, bunu sorma. Hiç öyle seni üzmem.
Aynen.
Bak özel hayat sor. Manyak mısın? Ben sana her şeyi anlatırım. Ben liseden bir başlarım sana. <laughs> Benim bir tane bak bir tane Ertuğrul diye benim sevgilim vardı liseden. O geçen beni aradı, Face'ten eklemiş. İşte o kızım görüyorum seni falan. Dedim ne oldu? Ertuğrul dedim ne oldu? Kıymetime bindik falan. Bunu hatta buluştuk biz. Anlatmam lazım sana. Ona falan hep anlatırım ben. Manyak mısın? Niye? Biz niye varız? Bak talk show.
Ben
Talk show. Talk ne demek? What's the meaning of talk? Diyor ki konuş diyor. Show ne? Gösteri. Talk show. Yani göstereceğiz abi. Konuşarak bir şeyler göstermemiz lazım. Ondan ben her şeyi hazırlayacağım. Sen rahat. Sen hatta gelme. <laughs> Sen gelmesen bile olur. Ben bayağı her şeyi hazırlayacağım. Tek başıma sunar giderim.
Kameramanlar kurban olurum. Onlar ne yiyecek ne içecek bugün?
Sen parayı da istemem.
Ben hepsiyle ilgilenirim tek tek.
Yatırsın hiçbir şey istemiyorum.
Hatta kameramanlar bende kalsın ya.
Sen yeterli mutlu ol.
O insanlar nasıl dönecek evlerine Allah'ını seversen.
Çok güzel olacak. Ben böyle orada var ya.
Tek tek herkesi aşağı yapayım sana.
Tek tek kek getireyim mi? Bak ben şarkıları söyleyeceğim. Çok güzel olacak.
Çok benim mercimek.
İrem Hanım geldi abi.
Hah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.